Bayram hazırlığı yaptık da biz normalde her sene yurt içinde kesiyorduk. Maalesef ekonomiden dolayı, fiyatların artışından dolayı bu sene Afrika'da, Tanzanya bölgesinde, Somali'de keseceğiz. Şey düşünüyoruz, orada hem gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşmış olur. Çünkü orada kapısını çaldığınız herkes ihtiyaç sahibi. Hem de fiyatlar oraya göre çok çok uygun. Yani Türkiye'nin herhalde 1/4 oranında fiyat ile kestiriyoruz. Biz bu sene yurt dışında keseceğiz.
Fiyatları yaklaşık 12 ile 15 bin arasında değişiyor.
Peki bu fiyatlar yüksek mi yoksa normal mi?
Yüksek.
Peki kurban alacak mısınız bu sene?
Niyetim vardır, bakalım yapabilir miyim?
Fiyatlar hakkında bilginiz var mı? Ne kadar?
Hı?
Fiyatlar hakkında bilginiz var mı, kurban fiyatları hakkında?
Ben sordum işte bir kurban 15 bin lira, büyük baş hayvan 30 bin lira civarında.
Fiyat
Devlet 12 bin TL, 12 bin TL olarak belirledi de ama kaç kilo olarak belirledi? Şimdi biz burada gittik baktık 15 bine diyor. Doğu 80 kiloya. Ama yanı başında 77 kiloya da 13,5 milyar para diyor. Devletin belirlediği 60 kilodur. Ya el 60 kilo vardır ya yoktur. Ondan
Bu sene kesecek misiniz yoksa?
Kısmet olursa keseriz inşallah.
Diğer yıllara göre fiyatlar nasıl buldunuz?
Çok pahalı. Tabii kriz var, her şey var. Ona göre biz de biliyoruz. 3 yıl önce mesela daha ucuzdu. 4 yıl önce 800 TL'ye alıyorduk. 5 yıl önce 700-600 TL'ye alıyorduk. Geçen sene 8 milyar, 7 milyar 608 civarında aldık. Ama bu sene de hani 11, 12 binden 15 bin lira kadar. Şimdi insanlar nasıl kesecek? Bunun yanında bir de çocuklara da eşya alacaksın, eve eşya alacaksın. 20 bini bulacak. Şu an maksimum vereceği emekli, babam emeklidir. Verecek babama 7 bin TL, 8 bin TL. Ne, babam ne alacak? Ya da biz ne alacağız? Hani asgari ücretle çalışan bir vatandaş bir aylığına bir kurban bile gelemiyor. Yani kurban bayramının kendisini bir aylık bile geçinemiyor. Ha, kriz var. Yani her yerde var. Bir tek bizde değil, Urfa'da değil, her yerde var ama geçim sıkıntısı çok yani.
Çünkü perê me tune baba.
Valla perê tune. Kurbana çoksa ya mesela fiyatı yok.
Perê me tune, em tew ne pirs dikin, em tew nîskê nabin.
Ve her sal dikirî yoksa?
Valla em her sal dikirî, niha perê me tune, em tew nakin. Valla.
Kurban Bayramı hazırlığını yaptık.
Kurban peki aldınız mı bu sene?
Kurban aldık.
Fiyatlar nasıldı?
Fiyatlar biraz az bir şey pahalı.
Geçen senelere göre mesela nasıldı, bu sene nasıl?
Vallahi geçen sene yani biraz daha şeydi ama bu sene biraz daha fazlalaştırmışlar.